Abi durum nedir? Ee, Kumla'da sosyal mesafe yok. Otobüste yok. Kumla otobüslerinde yok ya da Bursa otobüslerinde yok. Ee, ondan sonra ben İzmir'e gittiğim zaman İzmir'de de sosyal mesafe yok. İzmir'de kordonda geziyordum. Herkes birbirlerinin elini tutuyor ya da geziyor. Sosyal mesafe yok abi Kumla'da.
Bu konu sizi rahatsız ediyor mu?
Evet ediyor abi.
Abi bu durum gerçekten insanlar çok üzücü bir durum. Sosyal mesafe yok, insanlarda maske yok. Yani koronavirüsü kimsenin umurunda değil abi, gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz. Yani buna bir an bir çare bulmaları lazım. Yoksa bu koronavirüs bitmeyecek, hayatımızdan çıkmayacak yani.
Siz niye geldiniz peki?
Ben tatil amaçlı geldim abi, baktım insanlar çok rahat. Kimse maske yok, kimsede bir şey yok. Biz de mecbur ortama ayak uydurduk.